Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizler için eğitici bir masal hazırladım. Masalımızın ismi Çocuk Zekatı. Masalımızı sonuna kadar dinlemeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın, olur mu? O gün öğretmenimiz zekat konusunu anlatıyordu. Peygamberimizin zekat ile ilgili öyle güzel hadisleri, Kur'an'da da zekat verenleri müjdeleyen öyle ayetler vardı ki dayanamadık. Öğretmenim, biz de zekat vermek istiyoruz diye atıldık hep birden. Öğretmenimiz ise zekat vermek için büyümemizi ve belirli bir mal varlığına sahip olmamız gerektiğini söyledi. Hepimiz "Aa" diye üzülürken, ama üzülmenize gerek yok çünkü çocuk zekatı var dedi. Hepimiz nasıl yani, nasıl oluyor diye sormaya başlayınca, sizden yarın bir gün boyunca neler yaptıklarınızı yazıp gelmenizi istiyorum dedi. Kafamız karışmıştı. Ne ilgisi vardı bir günde neler yaptığımızın zekatla? Ama yine de başlamıştım yazmaya. Beni şefkatle büyüten anne ve babama kocaman bir günaydın derim önce. Onlara daha fazla yük olmamak için yatağımı toplar, kahvaltımı hızla yapar, sonra önümdeki bulaşıklarımı lavaboya kaldırırım. Evden çıkmadan önce gözleri pek iyi görmeyen meraklı nineme gazetedeki başlıkları okurum. Merakı dinsin diye. Sonra hızla okula giderim. Yolda tekerlekli iskemlesiyle gelen arkadaşımın kaldırıma çıkmasına yardımcı olurum. Yol boyunca güzelce muhabbet ederim onunla. Okulda arkadaşlarımla oyun oynar, derslerini anlamayan arkadaşlarıma da anlatırım. Bir de okul çıkışı hasta olan arkadaşıma gider, halini hatırını sorarım. Ödevlerimizi gösteririm. Eve gelince ödevlerimi yapar, kardeşimle oynarım. Ona yeni şeyler öğretmek çok hoşuma gidiyor. Sonra babam gelir. Babama hemen terliklerini veririm ve kocaman sarılırım ona. Bilirim ki sarılınca tüm yorgunluğu geçiyor onun.
Bunları defterime yazıp okula götürdüm. Öğretmenimiz hepimizin bir gününü dikkatle dinledi. Sonra sizler ne kadar merhametli çocuklarsınız dedi. Maşallah ailenize, çevrenize ilgiyle ve sevgiyle yaklaşıyorsunuz. İşte sizin bu şefkatle yaptığınız yardımlar, hatır sormalar, sohbet etmeler, hatta yaptığınız bu ödevler bile sadaka yerine geçiyor. Yani bütün bunların hepsi çocuk zekatı oluyor. Sevgili arkadaşlar, zekat konusu çok önemli bir konudur. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bizlere birçok ayette zekat ve sadaka vermenin öneminden bahseder. Hatta Bakara suresi 245. ayette kim Allah'a güzel bir borç verirse Allah da ona bunun pek çok katını verir. Allah dar olarak da verir, bol olarak da verir. Yalnızca ona döndürüleceksiniz diyerek yapılan her türlü zekat, sadakanın Allah'a verilen bir borç olduğundan bahsetmiştir. Sizler de şimdilik insanlara iyi davranarak, güzel işler yaparak Allah'a birer borç verebilirsiniz. Unutmayın, Allah yaptığınız her iyiliği kat kat fazlasıyla geri öder. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalımızda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.